altmış beşinci bab, Babu men bena mesciden. Mescit inşa eden kimse, cami bina eden kimse, cami yapımı ile ilgili hadisi şerif. Kâlel müellif el İmamul Buhariyyü rahimehullah ve rahimena ma'ah. Müellifimiz, kitabımız Sahih-i Buhari'nin e, müellifi, e, yazarı İmam Buhari Hazretlerine Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Bu hadis-i şerifleri şu ana kadar okuyan, dinleyen, yaşayan, uygulayan ve hayatını yansıtan kimselere de Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim hepimize dünya ve ahirette rahmetiyle muamele eylesin. Haddesena Yahya ibn Süleymane. Kâle haddeseni ibn Vehbin. Kâle akhbarani Amrun. Arada yazılmayan kaleler aynı şekilde okunuyor. Bu hadis usulünde, hadis ıstılahları ilminde bir kaide. Yani her haddeseni'den önce açık veya gizli bir kale bulunmalıdır. Haddeseni Yahya ibn Süleymane, kâle haddeseni ibn Vehbin, kâle akhbarani Amrun, enne Bukeyran haddesehu, enne Asım ibn Umar ibn Katadete haddesehu, ennehu semi'a Ubeydallahil Havlaniyye, ennehu semi'a Osman ibn Affan radıyallahu anh. Hadisimiz Hazreti Osman radıyallahu anh tarafından rivayet ediliyor. Yekulu inde kavlin nasi fihi hine bena mescider Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Bilindiği gibi Hazreti Osman radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'yi Peygamberimiz zamanındaki şeklinden çok daha fazla genişletmişti. Bunun üzerine bazı kimseler bunu tenkit ettiler, eleştirdiler. Yani mescidin genişletilmesine karşı çıkan kimseler oldu. Hazreti Osman radıyallahu anh bu kimselere hitaben şu ifadeyi kullandı. İnnekum eksertum. E, sizler bu konuda biraz fazla söz sarf ettiniz. Ve inni semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Zira ben Allah Resulü Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Men bena mesciden. Kim bir mescit inşa ederse, kim bir cami yaparsa, yaptırırsa, katkıda bulunursa, genişletirse, Kale Bukeyr, hasibtu ennehu kal. Bükeyr diyor ki hadisin devamı öyle zannediyorum ki şu şekilde idi. Bu bir ihtiyat ifadesi. Kendisinden emin ama her ihtimale karşı ihtiyatı, tedbiri elinden bırakmayan bir muhaddis ravinin ifadesi. Yebtegi bihi vechallahi. Allah rızasını gözeterek. Kim Allah rızasını gözetmek üzere, Allah rızasını arzulayarak bir cami inşa ederse benallahu lehu mislehu fil cennet. Allah ona cennette onun bir benzerini inşa eder. Bu hadis-i şerifin yine Sahih-i Buhari'de rivayet edilen bir başka rivayeti, hepimizin bildiği o meşhur rivayet, men bena lillahi mesciden benallahu lehu beyten fil cennet. Kim Allah için bir cami inşa edecek olursa Allah ona cennette bir köşk, bir saray inşa eder. Bu hadisi şerifi beyten, bir ev inşa eder şeklinde tercüme etmek biraz hafifletme oluyor. Çünkü cennette ev yok. Köşk var, saray var. Cennette dünyadaki tahmin edebildiğimiz mekanların en güzelleri var. En güzel ifadeyle tercüme etmemiz daha doğru olacaktır. Kim Allah için bir cami yapar, bir mescit inşa eder, kim Allah rızası için bir ibadethane inşa ederse, Allah da kıyamet cennette ona bir saray, bir köşk, bir villa onun için bina eder. Evet, burada mescit, cami inşaatında bulunanlar, yardım edenler, destek olanlar, katkı verenler bu şekilde taltif ediliyor, ödüllendiriliyor. Bizim insanımız, bizim milletimiz, bizim ülkemizin insanı cami inşaatına büyük önem vermiş. Gerçekten ülkemizde son yüz yıl içerisinde muazzam camiler yapılmıştır. Tarihte yapılan camiler ise o camilerdeki o selatin camilerindeki ibadetin tadına, lezzetine doyum olmuyor. Bunun birçok sebepleri var. Sebeplerinden biri o camilerin genellikle cihat e, malıyla, cihat parasıyla, savaşlarda elde edilen, fütuhatta elde edilen o tertemiz parayla yapılmış olması. Makbuz parası vesaire bir takım şeylerle değil, tertemiz o ganimet dediğimiz o cihat paralarıyla yapılmış olması oralardaki ibadetimize ayrı bir huzur veriyor. Her kim E, ne şekilde yapar yaptırırsa cami inşaatını Allah rızası için olmak şartıyla e, Cenab-ı Hakk'ın mükafatı, ecri büyüktür. Çünkü cami İslami hayatın merkezidir. İbadetin, ilmin, kulluğun, e, Kur'an-ı Kerim tilavetinin, ilim meclislerinin, Kur'an-ı Kerim zikir meclislerinin merkezidir. Hayatın merkezidir. E, cami bunun için önemlidir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'de ilk müessese olarak Mescid-i Nebevi denilen o muazzam mescidi inşa etmiştir. Bizzat cami inşaatında, mescit inşaatında kendisi çalışmıştır. Arapçada el mescid dendiği gibi el mescidül cami kelimesi de kullanılmıştır. Cuma kılınan mescid veya birleştiren, toparlayan, derleyen, insanları bir araya getiren manasında e bizim insanımız el mescid yerine genellikle el cami ifadesini birleştirici, bütünleştirici, insanları kaynaştıran en ulvi müessese, Kabe-i Muazzama'nın şubeleri olması açısından el cami kelimesini tercih etmiştir. Fatih Camii, Yavuz Sultan Selim Camii derken işte o mescit ifadesi yerine cami kelimesinin kullanılması da anlamlıdır. Arapçada e, Mescidül Ezher dendiği gibi Camiul Ezher de denmiştir. Ama bazı yerlerde El Mescidül Cami ifadesi kullanılmıştır. E, El Mescidül Haram veya El Mescidül Nebevi'de o, o e, mescitlerin, o ulvi müesseselerin en önemli müesseselerin isimleridir. Evet, burada cami, e, mescit inşaatı noktasında destek vermenin önemine işaret ediliyor.